Geçen matematik dersimizi şu sınıfta işlemiştik. Yine orada mı olacak?
Bence orada olacak ya.
Şşt.
Ne var?
Bir daha senin o salak yüzünü görmeyeceğim için çok mutluyum.
Niye? Gönderiyorlar mı seni okuldan? Dur herkese bir şey ısmarlayayım.
Seni gönderiyorlar aptal. Baban seni İngiltere'de bir okula yolluyormuş.
Ya boş yapma kızım, yok öyle bir şey.
Aa, senin haberin yok mu? Ben de dün Zeynep abladan duydum.
Aksel bir sorun yok değil mi oğlum?
Sen beni gönderiyor musun baba?
Nereden çıktı böyle bir şey?
İngiltere'ye gönderiyormuşsun. İlkim duymuş Zeynep Hoca'dan. Sırrını söylerim diye mi böyle yapıyorsun baba?
Olur mu oğlum öyle şey? Ben sana güveniyorum. Daha iyi şartlarda eğitim alman için.
Hadi ya. Niye bunu o zaman gizli saklı yapıyorsun? Tamam baba. Giderim. Ama gitmeden de Serhat abiye sırrını söyleyeceğim.
Mesajını aldım Tibet. Tamamdır.
Onun için aramıyorum. Aksel onu göndereceğimi anlamış. Çok kızdı. Serhat'la konuşmak için otele geliyor.
Ne diyorsun sen?
Cihan, çok dikkatli ol. Hiç kimseyle konuşmasın. Ben gelene kadar Aksel'i oyala, tamam mı?
Tamam.